Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin, güzellikler gönlünce olsun. Evet, fincanlar Remil'in emir, şöyle bir bakalım birbirine enerjisi neler söyleyecek. Umarım çok çok iyi olursun. Ee, ilk baştaki mumum da kendiliğinden söndü. Diyelim ki dileğin ve niyetin her çabuk olması gereken dilek ve niyet gibi hızla olsun inşallah. Evet, e, bazı örüntüler hayatında, enerjinde konuşmaya çalıştığın, kendi duygu enerjini de katarak sanki bir şeyleri dönüştürmek için birine bir mücadele veriyorsun. Verdiğin mücadelenin karşılığını alamadığını, hislerinle sana verilenler arasındaki o duygunun tersi olduğunu düşünüyorsun. Bu bir aşk ilişkisi olabilir, e, platonikçi bir duygu olabilir, e, ya da vazgeçmekle devam etmek arasında sıkışıp kaldığın bir duygu olabilir. Kafanı karıştıran bir e, duygu tarafı çünkü bu. Yani e, şurada bir bacak sembolü var. Belki bacakla ilgili bir rahatsızlık, ayaklarla ilgili bir sağlık sorunu varsa bunlardan da kurtulmaya delalet eder. Bir kaybın var. E, tamamlamaya çalışıyorsun, arayıp bulmaya çalıştığın, kendince bunu gerçekleştirmeye çalıştığın bir şey aslında. Hani her ne kadar kendi çapında senin mücadele konun doğrudan bunlar olmasa da sanki bir mücadelenin içine çekiliyorsun ve farkına varmadan bu mücadelenin arasında e, hakkını almaya çalışıyorsun. Hakkını vermeyen kişi de çok yabancı değil. Sanki tanıdık akraban ya da ailenden birisi var. E, bir hukuksal ya da bir hukuki süreçle bazı zorlukları yenmeye çalışacaksın diyebilirim. Ama bu süreçte de bak bir arkadaş gibi bir şey kazanıyorsun. Yani sanki sana bu kötü durum bir şey kazandırıyor, iyi bir şey kazandırıyor. Ee, belki de e, hayatında görmen gereken, olması gereken bir şeyleri e, sürecine uygun bir şekilde hale getirmek için bu yaşadığın olumsuzluklar sana yeni bir deneyim, yeni bir kapı açacak. Sanki hani olmadık zamanlarda kendinle ilgili belki de çok söyledin, e, sözünü dinletemedin. Bak ben demiştim dediğimi yapsanız ne olurdu sanki dediğin bir şey gibi düşün. Evet, kupa ikilisi kartı da burada bunu tanımlıyor. Yani bozulan anlaşmalar, bozulan aralar, e, bozulan kararlar ya da anlaşmadan ziyade bu aralar sana bir kaygı, bir korku yükleniyorsa bunu pozitif düşünerek aşmanın yollarını bulacaksın. Yani bunun panzehri bu. Bu şekilde. Burada beliren bir kişi var ama bu kişi nasıl biliyor musun? Sanki bir üst makam ya da her şeyi yapabilme gücü olan ya da var olan gücünü senin için sonsuza kadar böyle yanında olacak, arkadaşlık, dostluk gibi dedim ya, bir şey var. Sana bu sıkıntılı süreçlerinde güzel bir kazanım verecek. Belki seni sana kazandıran, belki yaşadığın bütün kötü olayları unutturan türden bir şey diyecek. Böyle sanki bir söz gibi mi desem.
Ee, böyle kendisinden katmak e, ne gereken ne varsa, yani senden e, sözünü, iyiliğini, e, sevgisini sanki bir şeyleri esirgemeyecek. Yani hayatta aradığın aslında o sonsuz aşk, sevgi duygularına e, giden yolda sana eşlik edecek de olabilir. Ama dediğim gibi güzel bir arkadaşlık, güzel bir beraberlik, güzel bir ya da dostluk diyeceğim ben buna. Hmm. Ee, birini hiç tanıyamadığını düşüneceksin ama nasıl böyle, ben seni böyle bilmezdim. Yani sen böyle e, nasıl yaparsın dercesine bir şaşkınlık hali de görüyorum. E, içten içe belki de bu duygudan e, kurtulmuştun. Sanki bunun benzeri bir şey yaşıyorsun. Sanki buna benzer bir durum var. E, kötü bir haber almış olabilirsin. E, şu anda bazı şeyler kötüye gidiyor olabilir. Vücudun böyle kendini dinlendirmek, artık bir e, ne yapman gerektiğini iyi düşünmek için sanki kendini, zihnini toparlamaya ihtiyacın var. Bir toparlanma hali. Ee, biraz böyle sağlıkla ilgili eğer konuların varsa gündemde olan, fark edemediğin ya da çok böyle yok canım bana olmaz dediğin bir şey varsa lütfen e, kendini ihmal etme. E, çünkü en sona kendini aldığını görüyorum. Burada daha çok kendini öne almalısın ve kendinle ilgili ne yaşıyorsan yaşa, süreçte seni mutsuz edecek hiçbir şeye izin verme. Para sekizlisi kartı emek ve çabaların konusunda e, bakalım neler olacak. Parasal alanınla ilgili neler bekliyor. Ee, ahtapot gibi. Ama nasıl her tarafa yetişmek zorunda kalacaksın. Belki de birçok şeyi e, hepsini aynı anda tamamlaman bile gerekebilir. Sanki bir şey seni zorlayacak, evet, ama arkasında da o zorlukların arkasında bir şey gelişecek sende. Bir yeteneğin olabilir, fark etmediğin bir yönün olabilir. Hani bir şeyi artık geliştirmekle ilgili sana sanki bir e, güncelleme gelecek, bir bilgi yüklenecek ya da bir yeteneğini fark edeceksin. O yönde gitmek isteyebilirsin. İşler olabilir, kariyer olabilir, bu ım, ilişkilerle ilgili yaptığın yöntemler olabilir, yaklaşımların olabilir. Sergilediğin bir duruş, bir tutum vardır. Onunla ilgili bile olabilir bu. Birisi ya böyle sen, seninle alakalı bir konuşma yapıyor. Yaptığı konuşmada sanki seni övüyor, seni anlatıyor. Ee, yani sen bir işletmeysen, bir işverensen işini anlatıyor olabilir. Ee, sen bekar birisiysen işte seni birilerine öneriyor olabilirler. Ee, böyle sanki hani beyefendiliğin, han- hanımefendiliğin sanki e, Tutumun, duruşun, etkilendiğin konularla ilgili ya da ki ya da hayattaki sağlam duruşun, bak bunları bunları da yaşadı, bunları da yaşamış ama yani helal olsun nasıl üstesinden gelmiş dercesinde böyle bir senin hakkında olumlu izlemler hakkında konuşulmuş bazı gelişmeler var. Bunlar seni biraz hoşnut edecek. Ha, demek ki görülüyorum, fark ediliyorum, biliniyorum. Demek ki yaptıklarım boşa gitmemiş gibi. Hani böyle bir mutlu olacaksın. Aslında Ee, içinde her ne kadar fırtınalar esse de onlara karşı bak bir de söylemek istediklerim var, yüzlerine karşı söyleyemiyorsun. Ee, şurada dizlerinin üzerinde oturmuş birisi var. Yani sen bir e, yani dar gün, zor gün, bir sıkıntı yaşamışsın. Yani olabilir, hepimizin hayatında bir şeyler yaşanır ama çok çabuk toparlanıp ayağa kalkabilmek, e, fark edip ve kendimize yeni yöntemler keşfedip o süreci e, tek başımıza atlatıp yeniden bak buradayım, ben bunu atlattım ve şimdi daha iyiyim diyebildiğin o döngüye ulaşmaktır. İşte bunu başaracağını söylüyorum sana, net olarak da başaracaksın. Bir sınav kaygın mı var? Bir yere böyle e, bilgiler yazıyorsun ya da topluyorsun. Bir şeyler yapmanın e, dan ziyade kendini bir üst e, başarıya taşımak için bir, bir takım e, çabalar vereceğini görüyorum. Ama imtihanını da hani kolaylaştıracak kişileri de e, ya da zamanı da ya da bilgiye de sahip olacaksın. Yani düşüneceksin, önüne çıkacak. E, ben bunu nasıl hallederim diyeceksin, halledebilen belki birine denk geleceksin ya da e, bilen birisi karşına çıkacak. Bir, bir şeylerin kolaylaşması, tıkanmış koşullarının e, olumluya akması. Hani e, epeydir şanssızlıkların yerini şansa bırakacak güzel gelişmelerin olacak. E, emek isteyen gelişmelerde e, küçük bir imtihandan geçtiysen e, ya da bir zorlukla ya da seni durduran, seni kısıtlayan bir e, durum yaşadıysan bunun arkasında işte onun ödülleri gelecek diyebilirim. Çünkü sen kendine odaklanmışsın. E, burada hayatına odaklanmışsın, önüne bakmışsın ve her neyle ve her kimle ne yaşarsan yaşa sadece kendinle ilgili olan kısımlarına bakıyorsun ve zaman konusunda e, seni dar boğaz eden, sık boğaz eden bir şeylerin e, böyle stresini yaşayacaksın. Yaşadığın stresin içerisinde e, olmadık fikirlerin orada çıkabilir. Yani işte bu nasıl olacak derken e, şu şöyle yapılır denilen sanki bir şey var. Sana her şeyi böyle sunup, sunacak, yazacak, anlatacak, konuşacak. E, bir e, bilgi kaynağı ya da bir E, rehber, öğretmen ya da deneyimli bir kişiden bilgi almak da olabilir. Sana burada güzel bir bilgi akışı da gelecek. İşlerinin e, bu aralar kapanmasını yaşıyorsan parasal alanınla ilgili e, buradan para kaynaklarının dıştan gelir getiren koşullarla ilgili e, hanede bir değişim olabilir. Hanenin içerisinde ya senin ya diğer kişilerin para kaynaklarıyla ilgili değişimler. Sen burada darlık yaşarken oradan onlardan gelecek bazı desteklerle rahatlayabileceğin döngüler de önüne çıkacak diyor. Yani beklenmedik para destekleri ya da e, e, burada ya da paranın bereketlenmesi gibi bir gelişmenin söz konusu olacağını söyleyebilirim. Fincanı da bakalım. Bakalım bakalım neler söylüyor. Evet. Yani her şey senin kendi içinde bitecek. Dışta değil. Kafanda bitiremediğin ama senin düşünüp seni bitiren bir duygudan, düşünceden bu aralar stresini ya da sevincini böyle yüksek enerjili bir şey yaşayacaksın. Bir anda bir stres yaşayabilirsin. Bir anda büyük bir sevinç yaşayabilirsin ama böyle büyük bir duygu. Ee, bu duyguyu yaşadığın anda da hani epeydir görüşmediğin kişiler olabilir, arkadaşlar olabilir. Ee, çünkü tabağında da birçok insanlar var. Ee, bu konu birçok kişiyi bir araya getirebilir. Beklenmedik şekilde birkaç kişiyle karşılaşmana vesile olacak türden e, ani gelişen olaylara işaret ediyor. Burada kısa boylu birisi var ama hani böyle yükseğe doğru gidiyor. Hani boyundan büyük işlere kalkışan birinin e, yani zararını görmeden öyle gözü kara bir şekilde bir şeye atıldığını görüyorum. Bazı uyarıları dikkate almadığını görüyorum. Ee, şurada gözlük sembolü var ama hemen alt tarafında büyük bir traktör çıkmış. Traktörün de e, bir tarla üzerinde durduğunu görüyorum. Bazı tarla, arsa, e, yatırım ya da parasal konularla ilgili ya da e, bölüşülemeyen pay, halledilemeyen konularla ilgili bazı durumlarda e, sanki böyle onların üstünde kapatılmış konular varsa, yani benim burada hakkın, senin burada hakkın yok denilmiştir. Oradan bir gizli pay çıkabilir, hak çıkabilir. E, ya da senin burada payın var denilip verilmemişse e, o paylar hakkında başka bir konu çıkabilir. E, birilerinin kendini böyle kapatıp e, söylemeye e, cesaret edemediği e, ama uzun zamandır böyle söylenmek istenip de boğazda kalmış gibi böyle, çünkü burada bir gırtlak sembolü çıkmış. E, içe atmaktan, e, çok büyük tartışmalar ya da sorunlar çıkmasın diye birilerinin böyle üstünü örtmeye çalıştığı konuların altında yatan gerçekler çıkacak ve çok şaşıracaksınız. Ya sen de mi? Hani bu gibi sanki bir şey böyle bir şaşırtacak. Madem biliyordun bana neden söylemedin? Biz seninle kardeş değil miyiz? Arkadaş değil miyiz? Gibi bir şey. Böyle bir konu konuşuluyor. Biraz güvendiğin dağlara kar yağmış olabilir.
Ee, bak şurada bir kırmızı başlıklı kız var. Bir yer, bir yere, bir yerin içinden doğru geçip e, oradaki uyarıları dedim ya hani bak onun tam arkasında bu uyarıları dikkate almayarak yaşanacak bazı deneyimler, bu gençlerle ilgili olabilir. E, birilerinin uyarılarını dinlemeyip kendince aldığı kararlardan biraz üzülmesi ve sonrasında onun çarelerini üretmek için bazı çözüm yollarına gitmeye çalışacağını da söyleyebilirim. Ama hani kurtulmak ve iyileşmek ve kendini toparlamak için de çok daha güzel bir süreç bulacaksın. Ee, sanki bunların yolunu hani sana Rabbim nasip edecek, böyle çok dilemişsin, dua etmişsin. Ee, ve bir anda senin için en hayırlısı gelişiyor ama hani çok itiraz etmeden kabul etmen gereken bir teklifle karşılaşacaksın. Ee, burada sırtında bir yerden bir yere eşyasını taşıyor. Yani önce belki hoşuna gitmeyebilir, belki istemeyebilirsin ama e, bir altı aylık döngünün içerisinde e, bir şeyleri yeniden düzenlemek zorunda kalabilirsin. Bu gidiş, bu değişim ya da bu işte e, bu işten çıkartılış olabilir, evden çıkartılış olabilir. Hmm, birinin hayatından gitmesi ve zorla ayrılmak istemediğin halde ayrılık süreci olabilir. Bir şeylere seni zorlayan sebepler var bak burada, iteklenen sebepler. Ama çok toleransı hani olmayan bir durum ve ani gelişecek bir durum. E, bu yüzden bir an önce bu konuda e, el e, koymak, taşın altına elini sokmak isteyeceksin. Kendini yeterli görmeyebilirsin, destek alabileceğim kimse yok diye düşünme. Tam tersi, hiç olmadık anda e, bir yıldız gibi bak burada beliren dostlar ya da dostluklarla ilgili gelişmeler yaşayacağını gösteriyor. Şaşıracağın gelişmeler de zaten o koşulların altında olacak. Ee, burada yine şöyle topluca iri birisini görmekteyim. Çok öfkeli, sanki e, böyle bir kaba sakal gibi de çıkmış. Öfkeli, kızgın, hiddetli, varlığıyla yokluğu belli olmayan, daha çok böyle e, artık kendisine ait bir dünya kurmuş ve dünya onun etrafında dönermişçesine davranan birisi var. Tabii ki hal böyle olunca e, bu kişiye karşı olan bütün e, o zaman şöyle gelecek. Hmm. Yani burada o zaman bu o kişi sana bir şey çektirdi ve bir sıkıntı yarattıysa ve sonuna kadar kendini haklı görüp sonra da örgütlenmeye başladıysa önce onu böyle ön planda gibi tutacaklar. Tamam mı? Yani ama sonrasında onu bayağı bir baş aşağı yapacaklar. Yani nasıl? Önce e, sanki o gıybetçi, o dedikoducu kişiyi böyle tamam aa, güzel güzel bir şeyler işlemeye çalışıyor çünkü seninle ilgili. Ve sen bunu bir şekilde fark ediyorsun. Ses etmiyorsun. Böyle sanki yani artık ben şeye bıraktım der gibi, böyle Allah'a bıraktım ya da Allah'a havale ettim der gibi. Zaten iş Allah'a kalmışsa olmuştur. Ama ım, E, o işin içinde e, bu kişinin takıldığı hırsı, takıldığı e, tutumları, takındığı durumu bu Tılsım Kraliçesi'nde e, onun kendi çapında bazı zorluklarını da arkasında getirecek. Yani gözünü bürüyen şeyin ne olduğunu ya da kendi sonunu getiren bir gelişme olduğunu fark etmeden olacakmış. Çünkü bir yerden evet bu kişi sanki bir örgütleniyor, bir şeyler yapıyor kendi çapında ama arkasında da e, ona aynı şekilde ayak uydurulmuşçasına durup e, burada belki sen de zarar göreceksin ama onun da zarar görebileceği gelişmeler var. E, o yüzden hani hiçbir kötülük karşılıksız kalmaz dediğin sözü belki hatırlayabilirsin ama sen kalbini güzel tut. Çünkü bak kupası kartı var. Ee, yakında alacağın haberler e, hayatında dinamik dönemin başlayacağını yine gösterir. E, ilahi bir el seni destekleyecek, işte e, duaların duyulacak dediğimiz bir karttır. Altındaki suların göz aydınlığı vereceği gibi e, bulutlar sis perdesi, göremediğin durumlar, işte arkadan dönen işler, e, bulutlar yine e, bilinçaltı sembolünde de e, gizli saklı işleri, saklanmayı, gizlenmiş olayları, gizli konuları e, söyler. E, sis perdelerini, hayatındaki kara bulutları da söyler tabii ki ama tam o esnada e, yine göklerden gelen bir destekle de hayatında güzellikler de olacak. Hep böyle gitmeyecek diyor. E, buradaki e, suya rağmen yukarıdaki o e, etrafındaki su damlacıklarını da yine gösterdiği gibi hani e, yağmasan da gürle dediğimiz o güzel gelişmeleri yavaş yavaş yaşayacaksın. Beklemediğin insanlardan, beklemediğin güzel belki e, sözler duyabilirsin. E, güler yüz de bir sadakadır, güzel e, bir cümlede e, belki bir e, hoş karşılanma olur. Belki çok stresli bir yere gideceksin, kötü karşılanacağını düşüneceksin. Buradaki kart orada iyi bir şeyler de yaşayacağını söylüyor. Ee, belki yakında bir iş görüşmesi yapacaksın, orada kabul göreceğini de söyleyen bir kart. Belki e, eski ilişkinle görüşmek isteyeceksin, e, sorunlu bir ilişkiden sonra tekrardan toparlanmaya ve e, her şeyin ya da işlerin yoluna girmesine de delalet eden bir karttır. E, para sekizlisi kartı emek verilen her konuyu kapsar. El emeği, el işçiliği, e, emek verdiğin bir ilişki, bir iş, bir ev yapımı, bir e, evin içerisindeki düzenle ilgili verdiğin uğraş, bunların hepsi ya da kendi üzerinde verdiğin emek, kendin için verdiğin emek ya da birileri için verdiğin emekler. Bunlarla ilgili yavaş yavaş sonuçlar almaya başlayacağın güzel bir yola doğru giriş yapacağını, bu yolun sana hayırlı ve uğurlu geleceğini de söylemekte. İnşallah e, yaptığın seçimlerde, güzelliklerde hayatına güzel temas eder, daha mutluluklu olur, daha olumlu bir süreç yaşarsın. Kendinle tabii ki burada e, Bir anahtarın var ama anahtar birinin cebinde. Yani sanki bir şey sana verilecek ama lütfeder gibi kişinin vermemesi e, ya da senin hakkının olduğu bir şeyi alamıyor olmanla ilgili gelişmede ise e, bakış açın değişecek, kararların değişecek, izlediğin yöntem değişecek. Yani e, o insanla ilgili kötülük düşünüyorsan, kötü şeyler düşünüyorsan, yaptıysan yapmayı düşünüyorsan ya da kendi yapamıyorsan, yaptırıyorsan bir şeylerden uzaklaştığın zaman iyi gelecek. Yani bir şeyler sana e, o negatif duyguları bırakıp kendi yolunda, kendi enerjinde ve kendi e, sana iyi gelecek şeyler yaparak kendini düzenlediğin an bunların birçoğunun geride kaldığını gözlemliyor olacaksın. Sanki bunun yolu buymuş, daha önce denemişim olmamış ama şimdi demek ki doğru zamanmış, doğru şekilde yaptım ve oldu diyeceksin. Yani her şeyin zaman sürecinde yavaş yavaş güzelliklere dönüşme anına yaklaşmışsın. İnşallah umduğundan daha güzel olur. Gördüklerimizden daha güzelleri yaşanır hayatında. Senin için özel açılım yapmamı istersen geleceğe ışık paketimi seçebilirsin. Bana e-posta ile zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden ulaşabilir. Sana özel açılım yapmamı sağlayabilirsin. Beni takip ettiğin, kanalıma abone olduğun, videolarıma beğeni yaparak desteklediğin için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. En güzele emanet ol. Hoşça kal.